Herkese merhaba. Bu videoda size kürtaj yaptırmanın kadınlar açısından nasıl sonuçlar doğurabileceğinden bahsedeceğim. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı ve beni takip almayı unutmayın. Nasıl? Kürtaj alınan çocuk hem annenin hem de babanın sorumluluğundadır. Ama Hellilnger'e göre kürtajdan en çok etkilenen taraf kadındır. Çünkü nihai karar kadında biter. Her ne kadar şartlar kadını kürtaja zorlamış olsa da ya da anne kürtajla alınan bebeğe karşı herhangi bir şey hissetmiyor olsa da ruhsal düzlemde işler daha farklıdır. Kürtaj esnasında kadının bedeninde ciddi anlamda negatif bir olay gerçekleşir. Doktor Bernard Nathanson bu konuyla ilgili bin dokuz yüz seksen dört yılında The Silent Scream adlı bir film yayınladı. Filmde kürtaj esnasında bebeğin hareketleri ve hayatta kalma mücadelesi açıkça görünüyor. Hellilnger'e göre kürtaj olan kadının bedeninde bebeğin enerjisi çok uzun süre kalır. Bu enerjinin bedeni terk etmesi için yapılması gerekeni anlatacağım ama bunun öncesinde kürtajın kadın açısından diğer sonuçlarından bahsetmek istiyorum. Kürtaj anne için gerek dünyasal gerekse ruhsal düzlemde hiç de kolay olmayan bir uygulama. Anne olarak bebeğini kaybetmiş olmanın üzüntüsüne suçluluk duygusu da eklenir. Aile dizimlerinde en sık rastlanan konulardan biri de kişinin suçluluk duygusuyla baş edebilmek için kefaret ödemeyi seçmesidir. Kürtaj yapan anne hastalanarak kefaret ödemeyi seçebilir. Bu hastalık hayati risk de taşıyabilir. Bu aslında annenin çocuğuna ben de arkandan geliyorum deme şeklidir. Bir diğer yandan çiftler arasındaki ilişkide etkilenebilir. Anne ve baba ayrılığı seçebilir. Kürtaj sonrası uzun süreli bir ilişkiniz olmadıysa bu sizin bir kefaret ödüyor olmanızdan kaynaklanıyor olabilir. Kürtaj sonrası kadınlarda görülen kefaret ödeme şekillerinden bir diğeri de hiçbir erkekle ilişki kurmamaktır. Kürtaj sadece anne açısından zorlayıcı değildir. Aynı zamanda sonradan gelenler yani diğer kardeşler kürtajla alınan bebeği temsil etmek isteyebilirler. Bu da aslında birçok şeye neden olabilir. Çocuğun hastalanması ya da hayatı kendine zehir etmesi bile bir temsil etme biçimi olabilir. Peki çözümü nedir? Aile dizimine göre annenin kürtajla alınan bebekle yüzleşmesi gerekir. Annenin bebeğe bakabilmesi için de öncelikle kabul gerekir. Bunu babanın da yapması önemli. Bu noktada kürtajın nedenleri aklınıza gelebilir. İçinde bulunduğunuz e, o zamanki durum gibi, bunu yapmak zorunda kalmanız gibi nedenlere odaklanmadan sadece olanı olduğu gibi kabul etmeniz gerekir.
Ardından kefaret değil telafi yöntemini seçebilirsiniz. Çünkü kefaret ödemek Hellinger'e göre kimseye bir fayda sağlamaz. Aksine bebek kaybettiği hayatının kimseye faydası olmadığını görmek yerine yaşamadığı bu hayatın birilerine bir fayda sağladığını görmek isteyecektir. Bu noktada size sormak istiyorum. Kürtaj sonrası neler hissettiniz? Ya da yaşamınızda kürtajdan sonra bu gibi sonuçlar ortaya çıktı mı? Deneyimlerinizi yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.